Merhaba sevgili Başak Burcu yol arkadaşlarım. Hepiniz Kasım ayı melek okumanıza hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. Dilerim açılımımız da yaşamınıza sevgi ve ışık getirir. Güneş ve yükselen burcu Başak olan tüm yol arkadaşlarım açılımımızı izleyebilir ve arzu ederlerse kartlarımızın, meleklerimizin rehberliklerinden ay boyunca faydalanabilirler. Genele bir açılım yaptığımızın altını her zamanki gibi çizmek istiyorum. Ve hemen dönüp kartlarıma soruyorum. Sevgili Başakların Kasım ayında melek enerjileri neler söylüyor bize? Oo, mükemmel bir kartla açtık. Büyücü. Baş melek Raziel sizinle birlikte. Size gücünü sunuyor, size yeteneklerini sunuyor ve her adımınızda sizin yanınızda oluyor. Bakalım altında açıklama olarak neler söylüyor. Hazırsın. Hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür. Başaklar Kasım ayında mükemmel bir enerjiyle dolacak. Arzuladıklarını, düşündüklerini, istediklerini gerçekleştirebilme imkan, kararlılık ve kaynaklarına sahip olacaklar. Düşündüklerini bir de bakacaklar, karşılarında bulacaklar. Yani gerçekleştirme güçlerinin olduğunu, böylece ilahiyle sanki güç birliği yaptığını, meleklerin, ustaların, rehberlerin onunla birlikte olduğunu, onların yetenek, güç ve desteklerinden faydalandığını hissedecek. Sevgili Başaklar için imkansız diye bir şey pek söz konusu olmayacak. İlahiden aldığı güç, yetenek ve esinlenmelerle yeryüzünde, dünya üzerinde gerek kendi gerek başkaları için hizmet edecek, eylemlerde bulunacak, kararlar verecek, ilerlemeler kaydedecek. Büyücünün olduğu her yerde mükemmel, müthiş ve engellenemez bir güçten bahsediyoruz. Bir işe başlamak istiyorsan hem kararlılığın, hem gücün, hem sahip olman gereken kaynaklar seninle birlikte olacak. Dolayısıyla bu ay ne düşündüğünüze, ne istediğinize dikkat etmeniz sizin için hayati önemde. Çünkü onu gerçekleştirme, Gerek sizin yeteneğiniz, gerek evrensel gücün bu anlamda yeterliliği, şartların olgunlaşması açısından mümkün olacak. Aklınızdan, kalbinizden geçirdiklerinizin saf, temiz ve genelin hayrına olması konusunda melekleriniz sizi uyarıyor sevgili yol arkadaşlarım. İletişim gücünüz mükemmel olacak. İletişim kaynaklarınız açık olacak. Dediğim gibi çok uzatmaya gerek yok. Her alanda yetenekli, yetkin ve yeterli olduğunuzu, imkanlara sahip olduğunuzu görecek, deneyimleyecek, anlayacak ve karşınızdakine de bunu göstereceksiniz. Bir işe başlamak istiyorsanız da eğer tereddüt ediyorsanız kartımız kocaman bir evet kartıdır. Çok güçlü bir evet kartıdır. Evet hazırsın, şimdi başla diyen bir karttır. Meleklerimiz biz de senin yanında olacağız. Dolayısıyla başlamak istediğin bir iş varsa, başlatmak istediğin bir iş varsa onu hemen Kasım ayında başlat diyor sizlere. Evet, ateş sekizlisi. Bakın enerjiler ne kadar birbirini tamamlıyor. Olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda oluyor. Gerek sizinle ilgili, yani kaynağının siz olduğunuz durumlar, sizden adım aksiyon bekleyen olaylar, gerekse sizin istediğiniz, arzuladığınız, belki daha öncesinde hayalini kurduğunuz, planlamasını yaptığınız ancak sonucun karşı tarafa bağlı olduğu durumlar varsa, işte bunlarla ilintili hızlıca size ulaşacak mesajlar, haberler, mektuplar, çağrılar, davetler, bilgilendirmeler söz konusu olacak. Bir seyahat olabilir, buraya çıkacak olabilirsiniz kararınızı verip. Daha öncesinde imkansız olarak düşündüğünüz şeylerin imkanlı olduğunu ve bu olan olayların da çok hızlı vuku bulduğunu fark edeceksiniz. Bir haber gelecek, hadi evlenelim denecek mesela, ya da bir haber gelecek, işe kabul edildin denecek. Bir telefon çalacak, çok güzel bir müjde alacaksınız uzun zamandır hayalini kurduğunuz bir olayla ilgili. Sizler lütfen kendi hayatınıza göre alın. Ancak hız, güç, yetenek, yeterlilik bu ayın ana temaları.
Ve bir ateş kralı. Nasılmış bu ateş kralı, neye benzermiş? Motive edici, idealist, hırslı, karizmatik. Koç, aslan, yay burçlarından bir kral olabilir bu. Kendine güvenen, güçlü, otorite sahibi. Size vereceği motivasyonla, yönlendirmelerle destek olabilecek, sunacağı imkanlarla, fikirlerle size yol gösterebilecek biri. Bir patron figürü olabilir, bir baba figürü, baba gibi sevdiğiniz, ebeveyn yerine koyduğunuz bir aile büyüğü olabilir. Eğer yaşınız uygunsa, sizin yaşıtlarınızdan bir arkadaş, dost, iş arkadaşı olabilir. Ancak olgun, işinde ve hayat deneyimlerinde yeterli ve yetenekli bir kişiden bahsediyoruz. Bu kişi size destek verecek, yol gösterecek, ondan bir haber alacak ve ondan sonra sahip olduğunuz güçle ilerleyecek olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Eğer bir kişiden bahsetmiyorsak bu gücünüze güç katacak, sizi daha enerjik, daha hayata bağlı bir hale getirecek bir haber, bir girişim, bir mesaj olacak. Tekrar canlandığınızı hissedecek ve yaşama dört elle sarılmaya başlayacaksınız. Zaten bakın kartımızda şöyle açıklama vermiş. Odaklan, odaklan, odaklan. Vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden tavsiye. İşte alacağınız bu tavsiyeyle yahut da bir yönlendirmeyle, destekle bir girişim, bir fırsat sizin için geleceği olacak. Yaşama enerji katacak, hareketlendirecek bir hale geleceksiniz sevgili yol arkadaşlarım. Bütün dikkatinizi bekleyen bir durum söz konusu olacak. Bir liderlik pozisyonu alabilirsiniz. Alacağınız bir haberle terfi ettiğinizi ya da çok istediğiniz o göreve kabul edildiğinizi öğrenecek olabilirsiniz. Ailede bir liderlik pozisyonu size devredilecek olabilir. Bunların hepsi mümkün. Sizler lütfen kendi hayatınıza göre alıp uyarlamaya gayret edin.
Ve İmparator Baş Melek Mikail'in gücü, varlığı, yetenekleri ve koruması altındasınız. Organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik. Evet sevgili Başakların çoktandır beklediği o güç, o yetenek, o yeterlilik bu ay vücut bulacak. Siz de bunu hissedeceksiniz sevgili Başaklar. Size ulaşacak, iletilecek, teklif edilecek bir pozisyon kuvvetle muhtemel. Ve siz bunu kabul edeceksiniz, öyle görünüyor. Belki bir Koç, Aslan, Yay burcunun desteğiyle, yönlendirmesiyle, aracı olmasıyla yahut da kendi idealist ateşinizle, gücünüzü göstererek, yetkinliğinizi göstererek, ihtiyaç duyulan tüm yetenekleri sergileyerek, kararlılığı sergileyerek bir liderlik pozisyonuna ulaşmanız söz konusu. Elbette ilişki açısından baktığımızda içinde olduğunuz ilişkinin evlilik, nişan müessesesi, flört durumunuz, partnerlik haliniz, o yapının da sanki vereceğiniz bir kararla ya da alacağınız bir aksiyonla daha güçlü bir yapıya kavuşacağı, zor günleri atlatacağı, dalgalı denizleri aşacağı ve daha bir sabitleneceği, güçleneceği, bağların daha kuvvetleneceği görünüyor. Peki meleklerimiz yanıt olarak neler söyleyecek aklınızdaki sorulara? Evet. Barışçıl bir yöntemle sonuçlara ulaşabileceksiniz, sorunlara çare bulabileceksiniz. Adeta bir kör düğüm olmuş problemleri açmayı başarabileceksiniz. Ve bunları diplomatik yollarla, diplomatik yöntemlerle, barışçıl, uzlaşmacı yöntemlerle yapacaksınız. Çünkü kendinizde o odaklanmışlığı bulacaksınız. O konuya adanmışlığı hissedeceksiniz. Şartlarınız, imkanlarınız, desteğiniz uygun olacak. Gerekli olan her türlü yol size sunulacak. Güç size sunulacak. Siz çözümlere, çarelere ulaşabileceksiniz. Ve bunları biraz önce dediğim gibi son derece uzlaşmacı, tartışmadan, bağırışmadan, çağrışmadan, zaten kesinlikle tasvip etmiyoruz. Ancak söylemek zorundayım, kaba kuvvete başvurmadan, barışçıl yöntemlerle konuşarak, anlaşarak, anlaşmaya gayret ederek kör düğüm olmuş, adeta hani şu hareket etmeyen, hızlanmamış, bir yerde sabit kalmış, her türlü çabanıza rağmen çözmeyi ve üzerinden geçmeyi başaramadığınız, yolunuza engel olan şeylerin çözüldüğünü, eriyip gittiğini, problem olmaktan çıktığını göreceksiniz. Bunu deneyimleyeceksiniz. Gerek birilerinin yardımıyla, gerek sizin vereceğiniz bir karar, alacağınız bir aksiyonla olayların hızlanması sebebiyle sorunlar çözülecek ve daha sağlam, güvenilir bir duruma ilişkiler, olaylar, medeni haliniz, ilişkiniz ya da aile ilişkiniz, sosyal ilişkiniz ya da çalıştığınız konum daha sağlam temellere oturmaya başlayacak. Ve giriştiğiniz her işte, attığınız her adımda, girdiğiniz her yolda, niyetlendiğiniz her işte sevgili Başaklar, sorgusuz sualsiz bir başarı gösteriliyor kartlarımız tarafından size. Bakın sonunda ünlem işareti var. Sonrası yok. Artık noktayı koyduk. Çünkü bizim desteğimizi de alıyorsun bu ay. Tüm güç, yetenek ve destek sana sunulacak. Tüm imkanlara sahip olacaksın diyor meleklerimiz. Pekala, meleklerimizden bir de tavsiye alalım. Ondan sonra birbirimize mutlu aylar dileyelim. Mükemmel zamanlama. Ne dedik? Kasım ayı sizin için gücün, kuvvetin, çarelerin, çözümlerin, kararların, haberlerin, düğümleri açmanın ayı. Zaman mükemmel. O halde hadi okuyalım bakalım meleklerimiz neler tavsiye ediyorlar.
Şu anda esinlenmelerine göre hareket etmenin tam zamanı. Biraz önce söylemiştik ya, meleklerimiz yanınızda sizi yönlendirecek, yardımlarını sunacak, desteğini sunacak diye. Kapılar açık. Sen yanında bizimle birlikte o kapılardan geçiyorsun. Erteleme, erteleme veya ağırdan alma. Çünkü başarılı olman için gereken bileşenlerin hepsi olgunlaşmış durumda. Her şey ve herkes senin tarafında. Senin olumlu sonucunu destekliyor. Enerjiler de gördüğünüz gibi birbirini destekliyor. Sevgili yol arkadaşlarım, ben sadece kanalım. Enerjiler bu şekilde birbirini tamamladı ve her zamanki gibi bizleri yanıltmayarak bir güç birliği yaptı ve size bu şekilde mesajlarını iletti. Umarım faydalanmak istersiniz ve dilerim de gerçek olur, faydalanırsınız. Sevgili yol arkadaşlarım, her şey sizin, sevdiklerinizin ve genelin hayrına olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.